Buğday başağının yere yığıldığı gibi ümmet olarak milyarca kere yere yığıldık. Her gün toprağımızın bir tarafı işgal ediliyor. Rüzgar başakları birbirine vurdurdu. Bunun sonu ne olacak? Bunu Allah nasıl görüyor? Ümmeti Muhammed'in başına gelen sıkıntılar veya bir fert olarak, bir Müslüman olarak ben on senedir şu daldan bu dala düşüyorum. O sıkıntıdan bu sıkıntıya düşüyorum. İşimi kaybediyorum, eşim öbür gün itiraz ediyor. Eşimle barışmaya çalışıyorum, çocuklarımdan musibet görüyorum. Tam çocuklarımı düzelttim derken babam ölüyor. Babamın ölümünü unuttum derken trafik kazası geçiriyorum. Nedir bu dertler başımda? Sen küçücük bir cılız insan ayakları üstünde kainatın Rabbi olan Allah'a imanı taşıyan bir kafa taşıyorsun. Elbette şeytan fırtınalar estirip seni bir o tarafa bir bu tarafa devirecek. Derdi ne? Yıkıldığın yerde kal, kalkma ve seni keçilere yem yapsınlar. Şeytan bunu istiyor. Allah da ne istiyor? Düştüğün yerden kalk göreyim seni istiyor. Kalkamam deme. Ben Allah'la beraberim de kalk. Allah böyle görmek istiyor. Çam ağacının böyle bir derdi yoktur. Ufak tefek rüzgarlar onun yaprağını bile düşüremiyor. Yaprağı yok çünkü. Yaprağı da düşmüyor. Kavak olsa yaprağı düşecek rüzgarda. Ne çam diyorsun? Karda çam, baharda çam, yazın gene çam. Çam hiç etkilenmiyor. Kıştan da kardan da etkilenmiyor. Bir baltalık ömrü var ama. Ve balta ona vurduktan ya da fırtına köklerini devirdikten sonra odun olmaktan başka çaresi yok. Buğday ise kök verip gidiyor. Yere dik düşeni de kalkanı da.